Nisa yüz üç Kırık Meal. فَاِذَا قَضَيْتُمُ artık bitirince neyi? Es-salate namazı, yani korku namazını açıklanan şekilde eda ettikten sonra fazkuru zikredin kimi? Allah'ı Allah'ı ne olduğunuz halde, kıyamen ayakta olduğunuz halde daha ve ku'uden oturucular olduğunuz halde daha ve ala cunubikum yanlarınız üzerine yaslanıcı olduğunuz halde feizat me'nentum mutmain olduğunuzda, yani sükun ve emniyet, huzur ve güvene kavuştuğunuzda ise feakimu ikame edin, dosdoğru kılın neyi? Es-salate namazı. İnne salate muhakkak namaz kânet oldu kim üzerine? Alel mu'minine müminler üzerine nedir oldu? Kitaben yazılmış, farz edilmiş, öyle farz ki mevkuta vakitleri tayin edilmiş. Fe iza qadaytumus salate fazkurullaha kıyamen ve ku'uden ve ala cunubikum. Fe izat me'nentum fe aqimus salate innes salate kânet alel mu'minine kitaben mevkuta. Artık korku namazını bitirince ayakta otururken ve yanlarınız üzerinde yaslanmış iken Allah'ı anın, mutmain olduğunuz, huzur ve emniyete kavuştuğunuz vakit ise namazı dosdoğru kılın. Şüphesiz ki namaz müminler üzerine vakitli olarak farz olunmuştur.